Barış için al kalemi eline, yaz barış için, tut yavrunun elinden, koş barış için, önündeki hendekleri aş barış için, hece hece ekleyip oku barış için, dağları aşıp da gel, yol ver barış için, herkesi doyurur bu sofra, ye barış için, kardeşçe hep yan yana, el salla barış için, birleştir düğmeleri, kenetlen barış için, selam söyle dostlara, yolla barış için. Arkadaş ol eşekle, sev barış için, kara sevdalar gönlünü bağla barış için, aç kapalı bahçeyi pazar eyle barış için. Her, her du, şu dudağımızda son bir türkü söyleyelim barış için. Veren de Allah, alan da unutmayalım barış için.